Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. TYT genel denemelerimize es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 5 tane güzel soru hazırladım. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen ilk ve orta çağlarda Türk dünyasıyla başlayalım. Şöyle ilk soruyu aldık ya. Tamamdır. Şöyle yapalım. Bakalım soru bizden ne istiyor? Türk kavimlerinin M.Ö. 1700'lerden milattan sonra 1500'lere kadar Orta Asya'dan Avrupa'ya, Sibirya'dan Hindistan, Mısır ve Anadolu'ya kadar değişik coğrafyalara göç etmelerinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Bunu biz tartıştık değil mi değerli arkadaşlarım? Özellikle canlı yayında biz bunu tartışmıştık. Dedik ki Türkler farklı yerlerde devlet kurarsa bu durum bizlere ne gibi sonuçlar verirdi? Hatırladık değil mi? Farklı kültürlerden insanlarla karşılaşırlar mı? Karşılaşırlar. Doğrudur. Türk kültürü çok geniş bir coğrafyaya yayılacak mı? Yayılacak. Türk tarihinin araştırılması zorlaşacak mı? Zorlaşacak. Özellikle bunu sizden istemiştim. Siz de cevap vermiştiniz. Canlarım, değişik kültürlerin etkisine kendilerini kapatmışlardır. Şunu bir bırakalım. Türk dili geniş bir coğrafyada yayılma imkanı bulacak mıdır? Bulacak. Ancak sevgili arkadaşlarım, kendilerini kapatmamışlardır. Yani birden fazla yere göç etmişlerse demek ki değişik kültürlerin etkisine açık olmuşlardır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. Sorumuz şöyle. Bu duruma bakılarak yargılarından hangilerine öncelikle ulaşılabilir? Karahanlılar hükümdara kut dedikleri hükümranlık hakkının yani yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğini kabul eden eski Türk inancını devam ettirmişlerdir. Ne demiştik? Karahanlılar Uygurların etkisi altında kalmışlardı değil mi? O yüzden de eski Türk geleneklerini devam ettiriyorlardı. Peki ne gibi yorumlar yapabiliriz? Hanedan mensuplarının tümünün yönetme yetkisi oldu. Biz buna ne diyorduk? Ülke hanedanın ortak malı diyorduk. Aldık mı? Aldık. Bir olmayan yerleri eleyelim. Hanedan mensuplarının eyaletlere yönetici olarak atandığı kutla alakalı bir durum değildir değerli arkadaşlarım. Şimdi diyeceksiniz ki hocam kutta da ikili teşkilat yok muydu? İkili teşkilatı burada bizden istemiyor. Genellikle niye yönetici olarak atıyorlardı? Tecrübe sahibi olmaları için. Hanedan mensuplarının devlet yönetimi konusunda yetiştirildikleri ikisi birbirini direkt götürdü zaten. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Hatta hanedan üyesi yöneticiye verilen isim de şattı biliyorsunuz ki. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısını olumsuz yönde etkileyen gelişmeler arasında gösterilemez? Şimdi A şıkkına baktığımızda Kapıkulu askerlerinin sayısının artırılması. Kapıkulu neydi? Merkez ordusuydu değil mi? Bunlar 3 ayda bir maaş alırlardı. Maaşa verilen isim biliyorsunuz ki ulufeydi. Eğer sayı artarsa onlara verilen maaşlar da artacaktır. O yüzden de olumsuz yönde etkilemiştir. Özellikle Yeniçeriler bu dönemde disiplinsiz hareketlerinden dolayı sürekli Ocağı dolduruyorlardı maaş almaları için. Ticaret yollarının yön değiştirmesi. Özellikle coğrafi keşifler Osmanlı'ya en büyük darbeyi vuracaktı. Avrupa'da reform hareketleri bırakalım. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması. Kapitülasyon ne demekti? Ticari, siyasi ve hukuki ayrıcalık demekti. Özellikle Fransa'ya verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiş. Sonraki dönemlerde de birden fazla devlete kapitülasyon verilecekti. Uzun süren savaşların başarısızlıkla sonuçlanması. Savaşlar uzun sürerse hazine boşalır arkadaşlarım. O yüzden de hazineye yük biner. Cevabımız burada C şıkkıdır. Reform hareketleri biliyorsunuz ki ilk olarak Almanya'da başlamıştır. Osmanlı da bu hareketleri desteklemiştir. Sebebi ise mezhep çatışmalarına destek olmaktı. Yani Hristiyan birliği güçlenmesin diye Osmanlı destek oluyordu. Yani bu durum coğrafi konum. Şöyle coğrafi konum nereden çıktı ya? Yani bu durum ekonomiyle değil dinle bağdaştırılabilir. Cevabımız C şıkkıdır. Coğrafi keşiflerde kaldı aklım. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Soruları dikkatli okuyoruz. Milli Mücadele Hareketi tüm ulusun katılımıyla milli birlik ve beraberlik çerçevesi içerisinde gerçekleştirilmiştir diyen bir tarihçi, yani bir araştırmacı gelişmelerinden hangilerini bu düşüncesine kanıt olarak gösterilebilir? Diyor ki tüm ulusun katılımıyla milli birlik ve beraberlik çerçevesi içerisinde. Yani bizden ulusal bağımsızlığı istiyor. Yani neyi istiyor biliyor musunuz sevgili arkadaşlarım? Ulusal Kongre ya da ulusal egemenlik yolunda atılan önemli adımları istiyor. Şimdi Erzurum Kongresi tamam kararları ulusal olabilir. Ancak toplanma yönünden bölgeseldi. Doğu illeri temsil edilecekti. Balıkesir Kongresi başlı başına bölgesel bir kongredir. Balıkesir ve Alaşehir zaten ulusal kongrelere yanaşmıyorlardı. Birlikteliği de sanırım reddetmişlerdi. Sivas Kongresi hem kararlar hem de toplanma açısından ulusaldı. Parola neydi? Parola ya istiklal ya ölümdü. TBMM'nin açılması başlı başına milli egemenlik ve milli bağımsızlığı kendi içerisinde barındırıyordu. TBMM'nin açılma tarihi 23 Nisan 1920. Tabii biz buna 1. TBMM diyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. Ne demiştik? Demiştik ki TYT'de sadece yorum sorulmaz. O yüzden her türlü bilgi sorularına hazırlıklı olun. O yüzden ne kadar o çok çok o yüzden dedim ya. Tamam o yüzden. Sevgili arkadaşlarım hepsini tek tek size açıklayacağım. Şimdi aşağıdaki savaşların hangisinden önce TBMM tüm yetkilerini süreli olarak başkomutana devretmiştir? Birinci TBMM yasama, yürütme ve yargı yetkilerini kendisinde toplamıştır. Biz buna Güçler Birliği diyoruz. Soruyu dikkatli okuduk mu? Şöyle ya, diğer şık nerede? TBMM tüm yetkilerini sürekli olarak başkomutana öncesini bahsediyor değil mi? Şimdi Sırasıyla bir gidelim. Birinci İnönü Savaşı düzenli ordunun ilk zaferidir. Savaştan sonra oldukça önemli gelişmeler yaşandı. Bunların başında Sovyet Rusya ile yapılan Moskova Antlaşması geliyordu. Ayrıca Afganistan ile yapılan Dostluk Antlaşması da önemli olurken TBMM Londra Konferansı'na davet edilmişti. İkinci İnönü Savaşı. Siz orada sadece düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz. Düzenli ordunun ikinci zaferi. Kütahya Eskişehir Savaşları ilk ve tek yenilgidir sevgili arkadaşlarım. Düzenli ordunun ilk ve tek yenilgisidir. Bu savaşlardan sonra Mustafa Kemal askerlik hayatına geri dönmüş ve başkomutanlık yetkisiyle donatılmıştır. Soru bizden ne istiyor? Hangisinden önce diyor. Demek ki Sakarya'dan öncesi. Sevgili yani doğru. Büyük Taarruz düzenli ordunun son savunma savaşıdır. Biz buna Dumlupınar Muharebesi ya da Başkomutanlık Meydan Muharebesi diyorduk. Sakarya Savaşı'nda şu sözü unutmayın. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı tüm vatandır. Yani bu savaştan önce Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisiyle donatılmıştır. Ve sonrasında biliyorsunuz ki Tekalifi Milli Emirleri de yayınlanacaktı. Bu emirler savaşın kazanılmasında oldukça etkili olmuştur. Cevabımız A şıkkı. Büyük Taarruz'daki sözü de unutmayın. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz, ileri artık Yunanlılar gelemiyordu. Herhangi bir hazırlık yapamıyorlardı. Umarım 5'te 5 yapmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Arkadaşlarınıza söyleyin değerli arkadaşlarım. Davet edin, paylaşın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.